En ufak bir krizde bakın bir elektrik kesintisinde her kafadan bir ses çıkıyor. Ee, tabii şunun altını çizeyim. Ee, Sayın Vali Kemal Çeper bizzat gitti, Enerjisa'yı e, ziyaret etti. Oradan e, işte son durum hakkında bilgiler aldı. Bakın bunları bir kenara koyuyorum. Bunlar zaten olası şeyler. Ama ben olsam Sayın Valimizin yerinde ben Enerjisa'yı valiliğe çağırırdım. Diğer müdürleri, işte ilgili hangi kurumlar varsa Elektrik Mühendisleri Odası Başkanı, belediye başkanları hepsini şeye çağırırdım. Gazi, Gaziantep Valiliğine ve bir kriz masası oluşturur. Bunun tüm etkenleriyle, yani bunun içine tabii milletvekillerimizi de koyabiliriz. Hepsini toplayıp e, sosyal medyada dezenformasyonu da engellemek adına orada gazeteciler de gelirdi. Gazeteciler de aklına takılan soruları sorardı. Ne olurdu? E, bir gün içerisinde sorun ne? Kısa vade, orta vade, uzun vadede neler yapılmalı? E, konuşulurdu. Nokta konulurdu ve işe başlanırdı. Ya bakın geçtiğimiz yıllarda en büyük sorun neydi biliyor musunuz? İşte bu cihazların bozulması neden olan. Orada yine dönemin valisi Sayın Davut Gül ve milletvekilleri, Büyükşehir Belediye Başkanımız, Sayın Bakanımız Fatma Şahin enerji yetkilileri şunu söylediler. Arkadaşlar artık yirmi birinci yüzyılda bir mesaj atın. Şu saat, şu saatler arasında elektriğiniz kesilecek. İnsanlar da ne yapar? O saatte cihazlarını fişten çeker. E, iş yeri ise iş yerini, şalterini indirir. İşte şu saatten şu saate kadar elektrik gidecektir. Yani Enerjisa bunu bile sağlayamıyor.